Her ne kadar bağımsız gibi gözükseler de gerçek hiç de öyle değil.
Çok fazla kalıcı eser yaparak mazlum coğrafyada ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz.
Bu dağıtımlar kardeşlerimizin hiç olmazsa hem günlük hem de bir aylık evdeki ihtiyaçlarına cevap olabiliyor.
Bir yetimhanemiz var burada. Kız ve erkekler olarak ayrı ayrı yatakhaneleri var.
Bu kadar yeşil olmasına rağmen neden hayvancılık ve tarım ile alakalı acaba çalışmalar yapılıyor?
Evet, Uganda gerçekten çok güzel. Tarıma ve hayvancılığa elverişli.
Yani bu yokluk içinde insanların yaşam sevincini görmek yani beni çok etkiledi.
Kardeşlerimiz bizleri bekliyordu. Onlara bir selam vermeden geçemezdik. Yıllarca köle pazarlarında alınıp satıldılar. Yetmedi, toprakları, yeraltı, yerüstü zenginlikleri ellerinden alındı. Sömürüldüler. Bugün her ne kadar bağımsız gibi gözükseler de ne yazık ki gerçek hiç de öyle değil. Gerçek olsaydı eğer şu yemyeşil coğrafyada bizlere dışarıdan gelecek yardımlara ihtiyaçları olmazdı çünkü. Deyişlerde bile ötekileştirilen, dışlanan insanların coğrafyası Afrika'dayız. Yeşilin Ardındaki Kara Uganda belgeselimiz başlıyor. Uganda ziyaretlerimiz devam ediyor elhamdülillah. İlk durağımız olan Uganda Jinja bölgesinde Hiranur İslami Eğitim Merkezimizin önündeyiz. Evet Adil abi, inşallah bir hafta tüm ekibimizle birlikte burada olacağız. İslami Eğitim Merkezimizde bugün ve daha sonrasında bir haftalık süreçte inşallah neler yapacağız?
İslami İlimler Merkezimiz Uganda'da uzun yıllardan beri faaliyet gösteriyor. Burada bir mescidimiz var. Anaokulu, ilkokul, ortaokul olarak sınıflarımız var. Bugünkü ziyaretimizde de karne dağıtımına şahit olduk zaten. Evet. Bir yetimhanemiz var burada. Kız ve erkekler olarak ayrı ayrı yatakhaneleri var.
Hariçten kumanya dağıtımımız olacak.
İnşallah birazdan yemek ikramımız olacak.
Yemek ikramlarımız olacak az sonra.
Evet.
Buranın aşevi de aktif bir şekilde devam ediyor. Bizler burada faaliyet olarak çok fazla kalıcı eser yaparak insanların mazlum coğrafyada ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz Hiranur Derneği olarak.
Eyvallah Adil abi, Allah razı olsun. Belgeselimiz devam ediyor. Bakalım bizi neler bekliyor. Görelim Mevla ne eyler, ne eylerse güzel eyler. Sadece Ramazan'da yaptığımız zannedilen bir projemizin hemen önündeyiz şimdi. Yemek ikramı projemiz bilinenin aksine yılın 365 günü uygulanıyor aslında bu coğrafyalarda. Gördüğünüz bu uygulama sadece Uganda'ya özel değil. Çalışma yaptığımız tüm bölgelerde uygulanabiliyor. İstedik ki bu ana sizler de şahit olun. Biz burada her ne kadar çeşitli projelerle soruna kalıcı çözümler üretmek için çabalasak da krizin anlık çözümleri için kumanya yardımı ve sıcak yemek dağıtımları hayati öneme sahip. Bu nedenle hemen yanı başımızda şahit olduğunuz bu dağıtımlar kardeşlerimizin hiç olmazsa hem günlük hem de bir aylık evdeki ihtiyaçlarına cevap olabiliyor. Tabii tüm bu iyiliklerin sizlerin destekleriyle olduğunun altını çizmek istiyorum. Evet, biz Hiranur olarak vahyin ışığında insanlığa hizmet etmek için buradayız ve devam ediyoruz.
Evet Abdülmetin Bey abi, geliş sebeplerimizden biri de kurban. Kurban ile alakalı neler yapıyoruz burada? Hazırlıklarımız nelerdir?
Kurbanla alakalı kurban pazarlarına gelip burada İslami usullere göre kurbanlarımızın uygun olup olmadıklarını kontrol ediyoruz.
Evet.
Uygun olanların gerekli anlaşmaları yaptıktan sonra kurbanı keseceğimiz alanlara sevk ediyoruz. İnşallah Kurban Bayramı'nda da bizlere vekalet olarak teslim edilen kurbanları İslami usullere göre kesip ihtiyaç sahipleri ailelere dağıttıktan sonra işlemler tamamlanınca bağışçılarımıza da videolarını ceplerine göndereceğiz inşallah.
Evet, çok güzel. Peki ayrıca bir sorum daha olacak Abdülmetin Bey abi. Bu ülke bu kadar yeşil olmasına rağmen neden hayvancılık ve tarım ile alakalı acaba çalışmalar yapılıyor?
Evet, Uganda gerçekten çok güzel, tarıma ve hayvancılığa elverişli, bol yağmur alan bir yer. Yalnız ülke genel olarak sömürüldüğü için halkın çoğunluğu fakir. Bu kaynaklardan yeterince faydalanamıyorlar. Evet. Biz de Hiranur Derneği olarak sürdürülebilirlik tarım adına gerek tohum yardımı, ekim biçme ile alakalı bilgilerle destek vermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda hayvancılıkla alakalı da süt keçisi yardımı yaparak hem ailenin geçimini hem de hayvancılıkla alakalı gelişmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Bağışçılarımızın da destekleriyle inşallah buradaki hizmetlerimizi daha fazla ailelere, daha fazla insan ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Desteklerin devamını bekliyoruz inşallah.
Evet. Tüm bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Yeşilin Ardındaki Kara Uganda belgeselimiz devam ediyor. Yanımızda genç bir kardeşimiz var. Evet Muammer kardeşim, hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Uzun bir yolculuğun ardından buraya geldik elhamdülillah. Birçok insani yardım faaliyetlerimizi birebir burada yapma şansımız oldu. Genç bir kardeşimiz olarak bu ziyaretinde buralara geldin. Nasıl buradaki yaşantı, hayat vesaire? Yani kafandaki gibi bir şey bulabildin mi?
Buralara gelmeden önce Afrika'yı haberlerden, belgesellerden gördüğüm kadarıyla biliyordum.
Evet.
Ama buraya geldiğimde buradaki hayatı görmüş oldum. Merak da ediyordum burası nasıl bir yer, insanlar nasıl yaşıyor. Geldiğimde gördüm ki burada gerçekten hayat zor. Yokluk da var ama insanların yüzünde hep tebessüm var. Sıcakkanlı insanlar.
Yani bu yokluk içinde insanların yaşam sevincini görmek yani beni çok etkiledi. Bu yaptığımız çalışmanın her birinde bir emek var. Beni en çok etkileyen de bu oldu aslında. Az imkanla büyük işler başarmaya çalışan insanlar. Bu toprakların havası bambaşka. Yani kafamdaki Afrika'dan çok daha dokunaklı, çok daha derin bir Afrika ile karşılaştım.
Evet Muammer kardeşim, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ağzına, yüreğine, gönlüne sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah daha yeni projelerde bir arada olabilmek duasıyla Afrika, Uganda belgeselimiz devam ediyor.
İnşallah.
Şimdi ise suyun saflığı kadar tertemiz, kalplerin sevinçlerine şahit olacağız. Çünkü vahyin ışığında insanlığa hizmet bunu gerektirir. Ve kalplerin şifası, yol göstericisi Kur'an-ı Kerim dağıtımıyla nice güzel nesillerin yetişmesi duasıyla yola devam ediyoruz. Ve mutlu son, nice yeşilliklerin ardındaki karanlıkları aydınlatan bir bayramlıkla kalplere sevinç serptiğimiz o son.
Adına Yeşilin Ardındaki Kara Uganda belgeseli demek zorunda kaldığımız çalışmamız burada. Yine sizlerin destekleriyle açılışını biraz evvel gerçekleştirdiğimiz su kuyumuzun hemen yanı başında sona eriyor. Elhamdülillah programımız o kadar yoğundu ki yoğunluktan açılışımız bu saatlere kadar uzadı. Fakat kardeşlerimiz bizleri bekliyordu. Onlara bir selam vermeden geçemezdik. Hiranur'un buradaki çalışmaları kriz bitene kadar devam edecek. Birazdan sizlerin de şahit olacağı o cıvıl cıvıl görüntülere bir ömür şahitlik edebilmeniz duasıyla. 2025'in Nisan ayından Jinja'dan selamlar, sevgiler, hürmetler.